Aydın Büyükşehir Belediyesi, kent genelinde olduğu gibi kırsal mahallelerde hizmetlerini aralıksız sürdürüyor. Nazilli'ye bağlı EYCELLİ Mahallesi Muhtarı İbrahim Kılıç, Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden duyduğunu memnuniyeti dile getirerek Başkan Özlem Çerçioğlu'na teşekkür etti. Aydın Büyükşehir Belediyesi, hem merkez hem de kırsal mahallelere hizmet götürmeye devam ediyor. Fen İşleri Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler Nazilli EYCELLİ Mahallesi'nde yaklaşık 1 kilometrelik alanda kilitli parke taşı ve istinat duvarı çalışması gerçekleştirdi. Kısa sürede tamamlanan çalışmayla birlikte yol daha güvenli hale getirilerek vatandaşların hizmetine sunuldu.
Köyün girişi yeri güzel oldu yani.
İstek ve taleplerinin Başkan Özlem Çerçioğlu tarafından bir bir yerine getirildiğini söyleyen EYCELLİ Mahalle Muhtarı İbrahim Kılıç.
Yolumuzun tehlikeli olan yerleri, bariyerleri olsun, sağ olsun Özlem Başkanımıza arzularımızı, isteklerimizin yerine getirdi. Yolumuz tehlikeliydi. Burada çoğu zaman virajın keskin olmasından kaza sebep oldu. Dört defa kaza oldu. Dördünde ölü verdik. Dört tane ölü verdik. Özlem Başkanımıza söyledik. Rica ettik. Geldiler. Şu anda bariyerleri, perde duvarı yapıldı 300 metre. Taşların yeniden yapılması, hani tehlikeyi önledik. Aynalarımız da takıldı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şu anda köprülerimiz vardı. Köprülerimizde çalışmalar yapıldı. Genişlettik. Yolumuz mahallemizde güzel oldu. Tehlike arzun atlattık. Şu anda yani yolumuz çok güzel oldu. Bu çalışmaların dolayısıyla Özlem Başkanımıza, daire başkanlarımıza, emeği geçen herkese Allah razı olsun. Biz Özlem Başkanımızdan yol istedik. Özlem Başkanımız uçak havaalanı gibi yol yaptı. Allah razı olsun Özlem Başkanımıza. Her zaman yanındayız.
Mahalle sakinlerinden Mustafa Çelik.
Özlem Başkan'dan memnunuz. Dediği gibi biz yol istedik. Havaalanı gibi bize pist, havaalanı pisti gibi yol yaptı. Sağ olsun. Hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Bu istinat duvarı bazı risk taşıyordu. Allah razı olsun Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız, biz bunu dile getirmiştik. Kendisi yaptı. Gereğini getirdi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Hizmetlerinden dolayı teşekkür ederiz ve devamını bekleriz. Memnunuz.
Bir de şey
Hem orada hem köprüde.
Köprüm bir araç geçecek kadar ancaydı. Dilekçemizi verdik. Başkanımıza söyledik. Dedim başkanım araçlar tek kişilik araç kaza oluyor dedik. Sağ olsun, Allah razı olsun, hatırımızı kırmadı. Köprümü de genişletti. Korkuluklarını yaptık. Köyümün girişinde takımızı da taktık. Şu anda yolun bir sıkıntı yok. Tehlike durumu tehlikesinde, buranın tehlikesinde atlattık yani. Burası bir iki araba geçemiyordu. Kamyonlar olsun geçemiyordu. Şu anda rahatız yani. Allah razı olsun Özlem Başkanımıza.